Rahmetli Rubuşonlar. Robuchon acayip tat alırdı. Böyle korkunç hayvani ama bu hayvani güzel anlamda vahşi bir hayvan gibi koku alma tat alma yemek duyusu korkunçtu. Vefat ettiğinde 31 tane Michelin yıldızı vardı. Dünyanın farklı farklı yerlerinde işte Paris'te 3 yıldız, İngiltere'de 2 yıldız, New York'ta 3 yıldız. Toplam 31 tane Michelin yıldızı vardı. Erişilmesi zor bir rekor. Yanında çalışma şansına sahip oldum ve bütün servislerden önce öğlen ve akşam sosları mutlaka kontrol ederdi ve taze yapmamızı isterdi ve her yemekte farklı bir sos olduğu için 12 tane sosu tekrar tekrar yapmanız lazım. Bir seferinde öğleden kalan sosu hafif ısıtıp akşama vermek istedim. Birazcık da böyle içine bir şeyler kattım, tazeledim. Ve o 12 sostan onu anlayıp üzerime o sosu, sıcak sosu boca etmişti ve bütün servis boyunca o sos ve dedi ki sakın ceketini çıkartma ve açık mutfak herkes de izliyor bütün müşteriler izliyor açık mutfakta böyle üzerim sos dolu bir şekilde bir servis geçirmiştim unutamadığım anlardan bir tanesi.